Yaman, beni duyuyor musun?
Ciğerler etkilenmiş ama durum iyi. Merak etmeyin. Birazdan detaylı tetkikler için alacağız.
Teşekkür ederim. Yok, yok, yok. Çıkmayacak bu bir süre. Yok.
Ne haber? Her şeyi anlattım bizimkilere. Anlatmak zorunda kaldım, kusura bakma.
Şimdi sırası değil. Yaman iyice kendine geldikten sonra dinleyeceğim marifetlerinizi. Olay nasıl oldu? Bu morluklar nasıl oldu? Kim yaptı?
Gerçekten abi. Ne oldu ya?
Şu uzun gecenin gecesi olsam, sılada bir evin bacası.
Üzülme. Bana bir şey olmayacak. İyileşeceğim anne. Sen üzülme.
Rüya mı gördün?
Siz gidin artık.
Yok. Bizi izledin baba.
Selim Bey, lütfen.
Sabah yine geliriz.
Öyle mi? Tamam, sen uyu o zaman.
Sabaha kadar toparlan şampiyon. Görüşürüz.